Alo Tülay. He, ben P T T'den ayçiçek yağı alamadım. He, o yeni ürün olduğu için önce Ziraat Bankası'ndan havalesini yapmak gerekiyormuş. Oradan şifre veriyorlar. E-Devlet'e giriş yapıyorsun. Aha, oradan siparişini veriyorsun. Onlar senin cep telefonuna mesaj atıyorlar. Cep telefonuna mesaj gelince gidip alıyormuş. Ha, onun için alamadım. Sen ne yaptın? Ha, aldın mı vergi dairesinden çocuk bezini? Ha, bir tane mi verdiler? Ya bu kıza bizim çişini söylettirmemiz lazım. Bir tane bir tane olmayacak böyle ya. Ha, bana bak, ben de şimdi notere gideyim diyorum. Bir tam yağlı ezine peynir alayım. Oradan da aile hekimine uğrayayım. Bir yetmişlik rakı yazdırayım, tamam mı? Akşama rakı balık yaparım. He. Sen de tapu dairesine git, tapu dairesine. Oradan bir palamut al. İki tane al hatta palamut. Bak geçen sefer yanlış gitmiştin, defterdarlığa gitmişsin. Defterdarlık değil ha. Ha? Tapu dairesine git. Oranın palamutu çok taze. Temiz geliyor oraya. Günlük geliyor, günlük. Ha? Selamımı söyle, oradaki çocuklar tanır beni. Hadi akşama bir balık, rakı balık yapalım yavrum.